Başlatalım.
Scary Teacher heykel bölümü.
Başlıyor.
Aç bakalım.
Ben Gizem.
<laughs> Ya ben BGK. Niye sen ben Gizem diyorsun?
<laughs> Komik.
Ha? Hı? Sen adın Gizem mi? Sen adın BGK.
Evet. Hayır, benim adım Gizem.
Benim adım ne o zaman?
Ama senin adın? Senin adın şey.
Hı.
Dayı.
Dayı mı?
<laughs> Senin adın?
<laughs> Heh, heykel.
Şey. Duay.
BGK. Bak heykeline bakıyor.
<laughs>
Ah, eriyor. Dur daha neler olacak. Ya bu kadını da memnun etmek. Bu adam ne yapsın, ne yapsın? Ne kadar zor bu kadını memnun etmek. Hiçbir şey beğenmiyor değil mi?
Evet.
Haydi başla. Biz şimdi onu daha da memnun edelim de görsün gününü.
Zıplaya zıplaya gidiyor.
Ve gene bütün malzemelerimizi bulduğumuz kilere girdik. O değildi.
Ne oldu?
İngiliz anahtarı aldık. Pense aldık.
Onu ne ister?
Şuradan da çeşme vida mı? Vana mı? Vana diyelim. Vana aldık. Ve gidiyoruz. Şu masanın üstünden de bir şey alacaktık.
İstersen sihirbaz.
Masanın üstünü unuttum. Kovayı. Kovayı almadım. Zili boş. Aa, dans ediyor. Şş, tipe bak. BGK, BGK neler yapıyor baksana.
<laughs>
Vay.
Ya şık bu.
Cool. R&B.
Avami.
<laughs>
Avami. Tayland'da.
Şimdi sese gelecek. <laughs>
<laughs>
Şimdi neredeydi? Önce bir kalorifer bulalım. Heh. Vay, tek seferde, aferin sana. Vidayı takıyoruz. İngiliz anahtarıyla. Vida takılmadı. İngiliz anahtarıyla hemen sıkıştır. Sıkıştırdık. Tamam, o sonra. Onu koy cebe.
Ne yapacağız sonra?
Şimdi bunun sevgilisine bulalım. Aa, önce bir yastık bulacağız. Bahçeye çık.
Tam işte bu. İyi, süper pasta.
Dikkat et. Buralarda yukarıda galiba değil mi? Yukarıda. Önce bir bahçemize çıkalım. Bir yastık alalım. Ama yastığı değiştireceğiz çünkü bize kuş tüyü bir yastık lazım.
O zaman havuza gitmemiş lazım.
Git bakalım.
Ev de o kadar büyük ki. Git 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 bitmiyor. Değil mi?
Bahçesi, hayır bahçesi.
Tam işte ev de büyük, bahçe de büyük. Ha bak orada yerde bir yastık var. Al bakalım. Şimdi sevgilisini kitle orası.
Şimdi bir açıyorsun.
Git bakalım. Tamam. Şimdi kaldık burada. Şuradan inelim. Sıkıştık. Şimdi Scary Teacher'ın sevgilisi Francis'i bulacağız.
Arkadaşlar abone tuşuna da basın. Ya tuşuna basın, yanındaki siye de basın.
Ne zili o? <laughs> Ah Bilge Kağan. Şimdi Francis bulacağız. Bu elimde kocaman.
Topa!
Şimdi arayalım. Francis neredesin? Seni bulalım. Nerede bu adam? Bakalım her odaya karış karış geziyoruz. Francis, aha bulduk. Evet şimdi yastık değiştir. Hayır uyandı, olamaz. Ya baştan. Öf. Evet.
Ya
Tekrar başlıyoruz çünkü Francis'in başının altındaki yastığı alırken uyandı adam. Nasıl uyandı ben de anlamadım.
benim adım Gizem.
Oraları geçtik. <laughs> Yeni baştan oynamıyoruz.
<laughs>
Sen malzemeleri topla. Tekrardan deneyeceğiz. Tekrardan bunları koyacağız.
Doink, doink atla masaya.
Bakalım.
Atla buraya, atla.
Hadi al malzemeleri bakalım. Bu sefer uyandırmadan almaya çalışacağız. Hemen uyandı. Nasıl oldu ben de anlamadım. Pense. Şeyi de al. Vanayı.
Ay çivi.
Evet. Tekrar kalorifere gidiyoruz.
<laughs> La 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 la.
Bak başladı gene dans. <laughs> Askeriye bak ya. Neler yapıyorsunuz Misty?
La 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 la. La la.
Bir aşağı iniyoruz zaten. Yan odadan girsin oğlum, pencereden girmek varken boşa uğraşma ya, değmez. Üst katta mı? Üst katta. Ha, bizim işimiz aşağı. Önce vanayı takacaksın. Vanayı tak. İngiliz anahtarıyla sıkıştır. Evet. Şimdi hadi şeye, havuzun oraya. Hadi anneciğim.
Havuz ne tarafta? Öbür tarafta mı? Aa, burada iyi, süper. Evet, yastığı alalım gene. Tamam, bu yastık elimizdeyken şeyin yastığını değiştirelim. Francis'in. Çünkü ben temin yaptım, uyandı. Ana kapıdan gir. Yürü babam yürü, yürü de yürü. Evet. Şu televizyon odasının yanındaki oda mı? Orada bir yerlerde olması lazım Bilgoş. Yok. O şeye gir. Ha, buraya gir. Buradan yan odaya girersin. Diğer odaya gir. Nerede bu adam? Gir gir. Ay, Misty orada. <laughs> Francis, neredesin çocuğum?
Bye bye.
Ha, dur, çıktı oradan. Dön geri. Dön geri. Anneciğim geri dön. Gelirken Francis'in odasını bulacağız ya, oraya gireceğiz. Bu tarafa dön oğlum, bu tarafa. Aferin.
Kaçıyoruz ben.
Hı, aman çıksın. Ha? Ha, dikkatli ol. Sessizce. Ha, onu bırak. Onu bırak. Yastığına, yastığına, yastığına tut. Yukarı. Yavaşça. Yes. Ah, git git. Uyanmadan. Şimdi ne yapıyorsun? Makas almak ve... Aha, bıçak var, tamam. Önce kovayı mı koysak bir yere? Ya da yastığı koy. Yok yok, yastığı koy. Ha, evet. Ha, açtık. Şimdi kovaya tüylerini aşağı mı istersen, buradan alınmıyor galiba. Hı. Şimdi kovaya kuş tüylerimizi dolduruyoruz. Süpersin.
Gir.
Hadi bakalım. Şimdi klimayı bulmaya gidiyoruz. Nerede o? Yukarıda zaten.
Yavaş yavaş.
Müzik odasına gidiyor dans etmeye.
Allah Allah. Bunun da bugün oynak günü çıktı. <laughs> Aa, önce odaya gir. Odaya gir önce. Klimaya. Evet. Aferin sana. Olur olur. Şimdi penseyle aferin sana. Olmadı. Ha. Ne oldu? Aa, biz demin şey yapmadık mı? Açmadık mı şeyi, kaloriferi? Kalorifer şimdi açıldı, gördün mü? Büyük ihtimal olmadı. Dur bakalım, uzaklaş, çık bir dışarı da. Yok, geç geç. Geliyor annem. Çık dışarı çık. Büyük ihtimal olmadı. Dur bakalım. Oldu mu? Sıcak bastı.
Ha.
Aa! Surprise olmuş. Aa, tavus kuşuna döndü. <laughs>
Bye bye.
Bye bye.
Ben çekeyim mi?